Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Sizlere kolay yöntem ile oklavasız, merdanesiz bir şekilde hazırlamış olduğum tahinli çörek tariflerini paylaşmak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir paket kuru mayayı, 2 su bardağı ılık sütü aldım, karıştırıyorum. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik 200 mililitredir. Bir adet yumurtanın akını da ilave ediyorum. Sarısını kenara ayırdım. Bir çay bardağı sıvı yağını da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum ve kontrollü olarak un ilavesine geçiyorum. Toplamda 5-5,5 su bardağı arası un kullandım. Yarım tatlı kaşığı tuzu da ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Her zaman için hamuru temiz elinizle kontrol edin ki sizi yanıltmasın. Zaten yağlı bir hamur olduğu için kolaylıkla toparlandı. Yoğurmuş olduğum hamuru hiç beklemeden 3 parçaya ayırdım. Bu şekilde 3 adet beze elde ettim. İlk yapmış olduğum bezeyi servis tabağı boyutunda olacak şekilde elim ile açıyorum. Hamurun dokusu kıvamı bu şekilde yumuşacık poğaça hamuru kıvamında olduğu için kesinlikle oklavaya, merdaneye ihtiyaç olmadan kolaylıkla açılıyor gördüğünüz gibi. Bu kadar büyüklükte ve incelikte olması yeterli benim için. Açmış olduğum hamurun yüzeyine 2-3 yemek kaşığı kadar tahini gezdiriyorum. Hamurun tüm yüzeyine tahini sürüyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar da toz şeker serpiştiriyorum. Dilerseniz çekilmiş ceviz, fındık vesaire de kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci bezeyi de açıp hamurun üzerine kapatıyorum. Bu şekilde 3 tane bezeden bir grup hamur elde ediyorum. İkinci katı da yine aynı şekilde tahin ve şeker ile kaplıyorum.
Tüm tariflerimde olduğu gibi burada da denediğinizde güzel sonuçlar elde edebilmeniz için bütün ince ayrıntılarını anlatmaya çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Oradan da mümkün olduğunca herkese faydalı olmaya çalışıyorum. Son katmana 3. hamuru da açtıktan sonra kapatıyorum. Kenarlarını iyice yapıştırıyorum. Bu şekilde 3 bezeden ara katmanları tahinli ve şekerli olan bir hamur elde ettim. Üzerini kapatıp yaklaşık 20 dakika kadar oda ısısında bekliyorum. Bu şekilde hamuru dinlendirdim. Bakın fosur fosur kabardı. Tekrar elim ile hamuru hiç oynatmadan açmaya başlıyorum. Dinlendirince hamur kendini çok daha güzel saldı. Açabildiğim kadar büyük boyutta açıyorum. Fakat çok ince bir hamur istemiyorum. Bakın büyük boy fırın tepsisinden 2 tık falan daha büyük olacak şekilde açtıktan sonra baş kısmından hamuru ikiye katlıyorum 4 parmak genişliğinde. Börek hamuru gibi incecik olmasını istemiyorum ki piştiğinde böyle içerisi pofidik pofidik olsun. Katlamış olduğum kısımları kavanoz yardımı ile yuvarlak yuvarlak olacak şekilde kesiyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Normal su bardağı da kullanabilirsiniz. Küçük bir kase de tercih edebilirsiniz. İç malzemesini haşhaş olarak veya ekmeğe sürülebilir çikolata olarak da damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Bu şekilde kestikten sonra bu kenarda kalan boşluklar hiç ziyan olmuyor. Birazdan sizlere onu da göstereceğim. Kenarlarının nasıl güzel değerlendiğini. Hiç endişe etmeyin. Bakın tüm hamuru bitirdikten sonra kenardaki kalan kısımları bu şekilde açma şeklinde sardım. Üzerine bir tane yumurtanın sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar eklediğim sıvı yağını karıştırıp sürüyorum. Üzerine çatal ile bu şekilde çizikler atıyorum. 180 derecelik alt üst ayarı açık ısınmış fırına gönderiyorum.
Güzelce kabarıp piştiler. Hemen bir tanesini alıp sizlere doku testi olarak yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum. Bol bol yapıp dondurucuya atabilirsiniz tahin seviyorsanız. Ama söylediğim gibi iç malzemeleri damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Farklı görüş, öneri ve yorumlarınız varsa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Tarifimi faydalı bulduysanız faydalanmasını istediğiniz tüm sevdiklerinize aşağıdaki paylaş kısmından gönderebilirsiniz. Uzun zamandır beni takip eden arkadaşlarım bilir, benim kanalım genel anlamda hamur işi tarifleri üzerine kuruludur. Özellikle börek, açma, poğaça, baklava tarifleri bulunur. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Bir tane de kenarlarından elde etmiş olduğum tarifi göstermek istiyorum. Bakın o da yine aynı şekilde içerisi kat kat pofur pofur kabarmış olan yumuşacık tel tel bir tahinli çörek oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Burada benimle kalın. Hoşça kalın.